Eğer on ikinci sınıfsan ve bu videoyla karşılaşmışsan tam doğru yerdesin şu anda. Bak sana pozitron emisyon tomografisini anlatacağım. İnsan vücudundaki organ ve dokuların aktivitesini ölçen bir cihaz bu. Vücuda verilen glikoz çözeltisindeki pozitronların dokulardaki elektronlarla birleşip bunun sonucunda yayılan ışımalar dedektörlerde görüntü oluşturuyor. Tehlikeli bir alettir, radyasyon yayar. Bilgisayarlı tomografi cihazı. X ışınları kullanılarak vücudun incelenen bölgesinin kesit kesit alınmasıdır röntgenden farklı olarak. Röntgen cihazından farklı olarak incelenen bölgenin üç boyutlu görüntüsü elde edilir. Bu da yine X ışınları ile yapıldığı için tehlikeli bir radyasyondur. Fakat ultrason cihazı hiç tehlikeli değildir. Çünkü yüksek frekanslı ses dalgalarıyla çalışır. Görüntü elde edilecek bölge üzerine düşürülür. Boğazdaki nodüller, bebeğin yapısı gibi nerelere incelenir? Bu kısımlar incelenir.